Evet, kulüp Regista paylaşmış. İmparator Fatih Terim diye paylaşmış.
Yok
Oyunun, e, oyunun başından itibaren planladığımız baskıyı sonuna kadar yapabildik. Hem oynatmadık ki buna çok çalıştık. Takımın dinamizmi çok iyiydi. Onlara hiçbir şans tanımadık. Dominant bir oyun oynadık demiş. Burada anahtar şey goldür. dört, altı üç bir dizilen bir e, takımı açmak. Ersun Hoca bunu iyi yapıyor. Takımı iyi ezberletmiş. Çok fazla denedik. E, Boffin'i geçemedik. Golü geç bulduk demiş Eyüp abi.
Yok, ben bugünkü Galatasaray oyununu beğendim ama Günay bu bizi de yanıltmasın. Yani Antalyaspor gel bizi yen dedi zaten. Antalyaspor bu, bu şekilde oynayan tak, her takımı Galatasaray bir şekilde yener. Dedim ya kırk yılda bir takılır yani. Ligin sen ilk yarısındaki o sıfır sıfırlık maça bakma sen yani. O çok ekstrem bir hikaye. Galatasaray bu tarz maçları yüzde seksen yüzde doksan kazanır. on kişi kalmadan önce de Galatasaray Antalyaspor mahkum oynatıyor. Yani şimdi e, bazıları şunu diyebilir. Ya takım on kişi kaldıktan sonra mahkum. Hayır, ilk yarıda da mahkumlardı. Galatasaray bu tarzda oynayan e, her takım yener aşağı yukarı. Fenerbahçe böyle oynasın, Fenerbahçe'yi de yener Galatasaray. Yendi de zaten deplasmanda. Hayır. Yani e, güçlü zayıf fark etmez. Burada Antalyaspor'un bu oyunu eyvallah tamam Galatasaray'da her şey yoluna girdi, problemler bitti dedirtmesin abi. Dedirtmesin. Bu takımda çünkü iki üç tane pozisyonda problem var. Şener'e bugün yüklenme olmadı. Ve yüklenme olmadığı için rahat oynadı. Eyvallah. Emre Akbaba şu oyunda bile etkili olamadı. Fark yaratamadı. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Marco Donk'a çok fazla top gelmedi. Yani Galatasaray'ın durumunu, Galatasaray'ın eksiklerini, hatalarını zorlayan veya zayıf olduğu yönleri kullanmaya çalışan bir Antalyaspor görmedik ki. Dandun kalenin önünde kümelenip Dandun topu uzaklaştırdılar. Belki Hamilton'la işte bir kontratak geliştirebilir miyiz diye baktılar. Denemezsin Galatasaray'ı. Galatasaray kaliteli takım. İdeal kadrosuyla çıkmasa bile Galatasaray üst, üst seviye takım. Yenemezsin. Sen nasıl yenersin Galatasaray'ı? Ofansı da düşüneceksin. İyi savunma yapıp Galatasaray'ın üzerine hızlı geleceksin. Yapamadılar, yapama, yapamadılar, yapamadıklarından ziyade aslında düzeltiyorum. Öyle bir felsefeyle çıkmamışlar. Çağ dışı, orta çağdan kalma bir futbol oynadı bugün Antalyaspor.
Evet, Fatih Hoca konuşmalarına devam ediyor. Her geçen gol rakibin direncini biraz daha arttırıyor. Marcao bugün çok iyi kullandık. Halil'e parantez açmak istiyorum. Gol, gol atamadığı için üzgün ama çek, çok memnunum ondan. Çok faydalı oynuyor. Kırmızı karta gelecek olursak Alanya'da zorbaya takılmıştık. Burada da VAR'da zorbaya takıldık. Herhalde kırmızı kart, herkes öyle diyor. Yarışın içerisinde, içerisindeyiz. Sonuna kadar gideceğiz demiş Fatih Terim.
Ya tabii e, Fener Beşiktaş'ın kazanmış olması birazcık can sıkıcı bir durum oldu Galatasaray açısından. E, ben maçı sadece gollerde açtım. Yani onun dışında maçı seyretmedim. Yani Beşiktaş maçını seyretmedim. O yüzden Beşiktaş maçı hakkında konuşamayacağım. E, Ghezzal'ın pozisyonu kesinlikle bence penaltı değildi. Bilmiyorum Ahmet Çakarlar, Erman Toroğlu'lar vesaire ne diyecekler. Bilmediğimiz bir şey varsa bundan dolayı penaltı doğruysa eyvallah. Ama benim bildiğim, benim anladığım kadarıyla penaltı yok. Ya Galatasaray'ın bir tane şöyle kazandığı maç yok Günay ya. Şimdi biz Fatih Hoca'yı eleştiriyoruz, eleştireceğiz de yeri geldiğinde. Başkan Mustafa Cengiz'i de eleştiriyoruz. Ya Galatasaray'ın cidden söylüyorum bak. Kasımpaşa maçını derler. Tamam mı? O ikinci yarıda Kerem'e çalınan penaltıyı derler. O da penaltı bu arada.
Hı hı.
Penaltı yani. Şey pardon, e, penaltısı verilmedi de, dedikleri pozisyon var ya Kerem Aktürkoğlu.
Hı hı.
O maçı söylerler. Onun dışında hiçbir şekilde Günay e, Galatasaray'ın hakemle kazandığı maç yok. Fenerbahçe'nin var, Beşiktaş'ın var. Hakem hatasından e, kazandığı maçlar var. Trabzon'da Bakasetas'ın penaltısı verilmedi Fenerbahçe'de. Ligin ilk yarısındaki Başakşehir maçında biliyorsun hakem çok büyük hata yaptı. Fenerbahçe Trabzon'da veya Başakşehir'de kaybetse e, lige havlu atıyordu. Oralarda kazandı. Beşiktaş'ın var. Galatasaray'ın bir tane şöyle maçı yok. Ya. Bir tane yok yani.
Evet, onda hoca da değinmiş üzere. Ee, doksan altıda geldiğimde Hacı'yı maç gününde Van'a getirtmiştik. O da gol atmıştı. Muhammed de iyileştiği için getirttim. Birkaç maçı kaçırdı. Belki Covid olmasaydı o maçlarda da e, olay çok farklı olurdu. Uzun zaman önce Galatasaray'a kolay dokunuluyor demiştim. Herhalde tam anlaşılmamış demiş Fatih Hoca.
Hoca hakem konusunda haklı. Çifte standartlar var ve bu çifte standartlar her zaman Galatasaray'ın aleyhine oluyor. Her zaman Galatasaray'ın aleyhine oluyor. Ee, Fenerbahçe, Başakşehir Fenerbahçe maçında arkadan müdahale vardı. Kim yapmıştı şimdi hatırlayamadım ismini. Aynı ama Donk'un pozisyonunun kopyası. Donk'un kırmızı kart görüp iki maç ceza aldığı var ya pozisyon. Onun kopyası Günay. Abi Galatasaray olunca çat kırmızı kart.
Galatasaray olmayınca, başka bir takım olunca kartı göstermiyorsun.
Evet, bundan ben de muzdaribim açıkçası. Fatih Hoca hala konuşuyor. Ee, farklı bir açıklama gelirse hemen ekrana yansıtacağım. Onu da söyleyelim. Ee, birkaç tane soru alalım ee, izleyicilerimizden. Onların düşünceleri neler? Hüseyin Tekin, Konya maçına iyi hazırlanmalı özellikle e, hatta bir veya iki gün önce İstanbul'a gelmeli, kamp yapmalı Antalya'da ve daha iyi istekli doğru on bir çıkmalı. Konya maçına ilk yarı en az iki üç gol yenmeli demiş. Anlamadım.
Ya şimdi Mostafa Mohamed takıma döndü.
Hı hı.
Muhtemelen Konya maçında ilk on birde başlar. Ee, herhalde Emre Akbaba'dan artık vazgeçer. Yani Fatih Hoca. Bugünkü kötü oyundan sonra da değil mi?
Hı hı.
Vazgeçmesi gerekiyor. İnşallah vazgeçer Emre Akbaba'dan. Akbaba'dan. Onyekuru döner mi bilmiyorum ama Kerem bu takımda olmazsa olmaz futbolculardan biri. Kerem'i mutlaka artık bundan sonra kullanacaktır. Bu da daha tempolu, daha hareketli bir Galatasaray demek. Ben e, Konyaspor galibiyetini de bekliyorum açıkçası. Yani Galatasaray sonuna kadar şansını kovalasın. Bakalım neler olacak. Ama Beşiktaş'ın da bugün yaptığı büyük iş Günay.
Evet.
Santraforsuz çıkıyorsun. Atiba da yok. dört tane beş tane ilk on birinden oyuncu eksik. Ee, ve hiçbir şekilde santraforun kalmamış durumda kazanıyorsun. Helal olsun. Yapacak bir şey yok.
Burak, Burak Tuncel ısrarla soruyor. O yüzden cevaplamak istiyorum. Bugün Futbol Menajer yayını yok. Saat yirmi üç otuz beşte Musa Yıldız'la yayın var. Onu hatırlatayım. Ee, ısrarla sormuş.
Ama bugün e, arkadaşlar belki eğer organize edebilirsek Günay Esentürk'le beraber e, benim Twitter e, sayfamda bir sohbet odası açabiliriz on iki buçuk gibi, e, on iki buçuk civarlarında. Onu söyleyelim. O sohbet odasında başka dostları da davet ederiz. E, yine Galatasaray'ın şampiyonluk şansını vesaire konuşuruz.
Hı hı.
Belki ilk denememizi yap- yapabiliriz Günay Esentürk'le.
Evet, Recep Makni. Abi sağ kanatta Halil de olabilir. Onyekuru sonradan girmeli. Defans yorgunken maçı koparmak için ama Halil sağ, Kerem sol, ileride Muhammed efsane olur. Efsane demiş Recep Makni ama şunu söyleyeyim mi? Arda Turan girdikten sonra nasıl hırslıydı. Hatta bir pozisyonda suratına darbe aldı. Maç durmasın diye hemen dedi ki devam edin. Hiç sağlık e, personeli bile çağırmadı.
Ama Günay işte bak Arda'yı biz zaten böyle kullanılması gerektiğini hep anlatmadık mı senle? Ya Arda ilk kırk beş dakika oynayacak ya da ikinci yarı altmıştan yetmişten sonra ki bence ikinci yarı altmıştan yetmişten sonra Arda Turan çok ciddi katkı sağlar Galatasaray.
Evet, oraya gelelim.
Bırak savunma yorulsun. Arda Turan diri bir şekilde sahaya girsin. Orada fark yaratır kalitesiyle yani. Ben Arda Turan'ın bu şekilde e, sahaya atılmasına karşı değilim.
Ama en iyi on birinde başla maça Günay. En iyi on birinde, en hazır futbolcularında, en formda futbolcularında başla. İkinci yarıda işler istediğin gibi gitmezse yavaş yavaş hamlelerini yapmaya çalış. Bu Galatasaray'ın e, hareket etme tarzı olması lazım. En iyi on bir, sonrasında hamleler gelmesi gerekiyor. Fatih Hoca bunu yaparsa bundan sonraki süreçte kalan beş maçı kazanabilir Galatasaray. Yani bu galibiyet bir kırılma noktası olsun olumlu anlamda.
Evet. Ajans Spor'da Fatih Hoca'nın e, konuşmalarından biraz e, paylaşım yapmış. Ona da geçelim. E, Halil bu kadar pozisyona girip o, gol atmamaya çok üzüldü ama sırtı dönüp pozisyon alıp bu kadar becerikli olabilen çok, çok az oyuncu vardır demiş. Ve Galatasaray buradan üç puanla ayrıldı ama istatistik olarak ümit veren bir oyun oynadı. Bu kadroyu garipsemiş olabilirler ama çok iyi iş yaptı bu kadro demiş. Biz de bu kadroyu garipsemiştik abi. Açıkçası.
Ama bu tamamen Antalyaspor'dan kaynaklı. Yani bu kadro top yapan bir takıma karşı Günay, ciddi söylüyorum, çok zorlanır. Yani kapanan, oynamayı düşünmeyen bir e, rakibe karşı Etebo da çok sırıtmaz, Şener de çok sırıtmaz, Ömer de çok sırıtmaz. Zaten baskı altına arıyorsun. E, bir şekilde de yetenekli futbolcuların da surda bir gedik açıyorsun yani. Açamadın nadir oluyor. Ama şimdi Konyaspor da muhtemelen çok defansif oynar Galatasaray'a karşı. E, kendi evlerinde oynadıkları gibi oynamazlar. Ama işte Kasımpaşa'ya karşı mesela zorlanırsın bu oyunla, bu takımla. Veya Hatay'a zorlanırsın. Alanya'ya zorlanırsın. Hücum eden takımlara karşı senin on birinin bu olmaması gerekiyor.